Bu sene ne kadar emekli ikramiyesi bekleniyor sana?
Vallahi biz e, kendi şeyimize göre on da kurtarmaz. on olsa biraz biraz bir nefes emekli şey yapabilir, bayram harçlığı şu bu.
Evet.
E, artık şey hükümetindir. Sayın Cumhurbaşkanı ne düşünüyor onu bilmiyorum. Emekli zor durumdadır.
Evet.
Bir kilo patlıcan bugün e, ben markete baktım, marketin ismini de verebilirim.
Evet.
E, yüz, yüz yetmiş dokuz dokuz yüz doksan dokuz, yani öyle yapmış ki yüz seksen milyon bir kilo patlıcan bu oruç.
Evet. Ramazan ayında fiyatlar uçtu.
Evet. E, bir ekmek e, bizim Kayapınar e, Diyarbakır Kaza ilçesi bir ekmek yirmi milyondur, dört yüz elli gram.
Evet.
Hesap et, Diyarbakır nüfusu en küçük ayları yok, yani beş ondan aşağı yok. Hesapla sen kuru bir ekmeğin hesap parasını hesabını yapın. Diyor bu ekmek e, bu millet nasıl geçimini yapacak? on dört bin dört yüz altmış kaç lira olar.
dört yüz altmış lira.
Bir de dul ve yetimler bu kadar da almıyor.
Evet.
Dul ve yetimler sekiz bin dokuz bin lira alıyor. Evi olmayanlar, kimsenin haberi kimsede yok. Emekli buraya geliyor ağlıyor.
Evet.
Ben sadece o kısmı bazıları diyorum. Ee, emekli gelip burada ağlıyor ya. Fırından ekmek alamıyor.
Yani burada ekmek alamayacak emekli bile var.
Var var buraya geliyorlar. Fırına ekmeğini götürmüş. Çocuğuna demiş git ekmeği getir, borcuna veriyor. Adam demiş git para getir. Ana demiş sen git, oğlu demiş sen git. O, o elli milyon para için yok ki git fırından ekmek al. Öyle bir emekler var. Bunlara sesi zaten kimse yetişmiyor. E, durumu iyi olanlar da sesini çıkarmıyor. Ya çıkarsa da ses kimseye gitmiyor.
Evet.
Ancak bunlar bir çare bulmak lazım yani. Emekli çok çok zor durumdadır.
Anladım. Peki.